Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu aralar içimde hep böyle bir İzmir'den gitmek var ama tamamen gitmek değil bu arada. 2 3 2 3 Aa, konuşamıyorum. 2-3 saatlik İzmir'den gideceğim.
Alo, Melih Türkçe konuşmak istiyormuş.
Alo, bağlar mısınız beni Turkcell'e? Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Serkan'la biz bir köye doğru yola çıkmıştık. Serkan'ın videosunu izleyenler var mı bilmiyorum ama gidin izleyin. O da aşırı komik oldu. Biz yanlış köye gitmişiz arkadaşlar. Yani Birgi köyü varmış. İzmir'in en güzel köyü varmış. Ve biz bunu İzmir'de yaşayan, 20 yıllık İzmir'de yaşayan insan olarak şimdi öğreniyoruz. Ben neden konuşamıyorum? <laughs> Biz de Serkan'la birlikte Bergama'ya gitmişiz arkadaşlar. Tam tersine gitmişiz. Gidiyoruz gidiyoruz, diyorum ki yani burası benzemiyor benim bahsettiğim yere. Serkan diyor ki hayır, benim bahsettiğim yer burası. Meğersem çok ayrı kafalarda yola çıkmışız. Ben Birgi zannediyordum, o Bergama zannediyordu. Neyse, şimdi gideceğimiz yer böyle değişik evleri olan, değişik lezzetleri olan, benim için zaten önemli olan şey can boğazdan gelir biliyorsunuz ki mide. Merak ediyorum lezzetlerini. Ve üzerimdeki kaza da çok böyle tam bir köy aurası var şu an bende, farkındaysanız.
Evet, sana mesela şey diyesim geliyor, Ali dayı diyesim geliyor.
Yok, Meli dayı.
Melih dayı.
Geçen sefer Serkan'la beraber gitmiştik. Şimdi Sıla da bize katıldı. <laughs> Biraz başı ağrıyor ama inşallah yol boyunca 1,5 saat yolumuz var bu arada. Düzelir.
İnşallah.
Ödemiş'e gidiyoruz. Haberiniz olsun. 1,5 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. İnşallah yol akar. Çünkü hava da yağmurlu, hava da kapalı. Neyse, videoyu beğenin, kanala abone olun. Görüşürüz.
Yanılırsam çık karşıma, göster kendini, sen de yaz, yaz bir kenara yaz.
Arkadaşlar yağmur yağıyor, ne yapacağız? Allah'ım inşallah orada yağmıyordur. Daha yolumuz 30 dakika var. Yani burası böyleyse orası da yağmurludur diye bir varsayımda bulunuyorum şu an. Ama inşallah yoktur. Sen mi bizi karşıladın gelir gelmez? He? Gel. Kurban olurum. Çok tatlı ya.
Pati ver pati. Aha. Oo.
Ben ceketimi al. Biliyor lan. Pati vermeyi biliyor. Kimi avlıyor bu?
Ne oldu bebeğim?
Ay Allah'ım, arabanın önüne atlayacak çocuk. Çocuk derken köpekten bahsediyorum bu arada. Biz geldik arkadaşlar bu arada. Öyle bir manzara var ki burada. Buranın atmosferi. Şu an size nereye çekeceğim tam olarak emin değilim ama inanılmaz evler var. Şurada böyle ne satıyorlar? Patates mi? Aa, minik patates. Evet, çok güzel. 100 lira bir de lan patates.
Alsak mı bir şey?
Abi saat kaça kadar buradasın? Karanlık basasıya kadar, tamam.
Tamam.
Dönüşte.
Buranın çarşısı neresi?
Ha, bir çarşısı varmış arkadaşlar ileride. Çünkü dedik yani neresi geziliyor tam olarak emin değiliz ve ileride bir çarşısı varmış. Bakalım. Şimdi size evleri göstereceğim. Böyle bir kapı var, o kadar girmek istedim ki içeriye ama galiba bir ev.
Tabii canım.
Bu arada evmiş ve arkamdaki bütün herkes şu an benim çektiğimi gördü içeriği. <laughs> Allah'ım rezil olduk. Demesinler neden çektin evimizi. Çok iyi değil mi ya? Ya buranın gerçekten İzmir'in en iyi köyü olduğunu söylüyorlar.
Ayrı bir aurası var.
O kadar keyifli hissettiriyor ki size anlatamam. Ben şehir insanı değilim ya galiba. Ben burada yaşarım. Açarım şuraya bir pideci. Hem pide yerim. Buranın köpekleri niye bu kadar tatlı? Bir de boyları da kısa hepsinin.
Sen hot dog musun?
<laughs> Hepsi de hot dog gibi ya.
Sen hot dog musun?
Bendeki bu köpek aşkı. Ama eve alamıyorum çünkü biliyorsunuz 4 kediyle yaşıyorum arkadaşlar. Geliyor mu arkamıza? Aha tamam yandık.
Bir de utana utana geliyor öyle.
Serkan nereye geldik? Yine yanlış yere mi geldik? <laughs> Uf, bak senin yüzünden geldik yine. Burada da bir pide yeriz ya.
Pidenin yanında da bir...
Bir pide istiyorum.
Merhaba.
Köyde tanınacağımı hiç düşünmezdim. Amcaları inşallah şey yapmaz ama kıraathaneye bakın. İnanılmaz iyi.
Birazdan gidip oraya oturacağız.
Herkes niye bize bakıyor kıraathanedekiler?
O dedikodu yapacaklar şimdi de bizim dedikodumuzu. Anladığım kadarıyla burada eskiden bir dizi çekilmiş. Ama hangi dizi olduğunu hala emin değilim. Sormak istiyorum şimdi ChatGPT'ye.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Sürekli sizi izliyorlar ve bilmiyorlardı. Evet.
Gerçekten artık siz de hakimsiniz değil mi?
<laughs>
Televizyonda falan izliyorsunuz kesin büyük ihtimalle.
Evet. YouTube'da.
YouTube'da değil mi? Televizyona yansıtmıyorsunuz mu? Ailecek. <laughs> Ne güzel.
Onlar izleyince alıyor.
Değil mi?
Tabii doğru.
Peki nasıl buluyorsunuz bizi?
İyi, güzel vallahi. Biz eğleniyoruz yani.
Siz de eğleniyor musunuz? Aa çok güzel o zaman, süper. Ben böyle her kitleye hitap etmeyi çok seviyorum.
Sen de çekileceğim mi abilerle?
Gel.
Hadi git, hatıra olsun.
Allah'ım ya ben zaten kucağıma alayım mı almayayım mı dedim.
Tabii canım.
Çekin bizi.
Ne kadar güzel.
Kim çekecek? Heh. <laughs>
<laughs> Tabii ki de.
Akşam izleriz biz de.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi günler.
İyi akşamlar. İyi akşamlar dedim ama akşam mı oluyor? İyi akşamlar.
Akşam sayılır.
Sayılır değil mi?
Tamam artık.
İyi akşamlar yani diliyorum.
Hava da kapalı.
Dileklerimi, büyük büyük dileklerimi iletiyorum. Aa, işte buralar hep böyle sana anlattığım yerler Jessica.
<laughs> Buralar hep dutluktu.
Günaydın. Arkadaşlar günaydın bu arada.
Bir ağıt yaksana şurada.
Günaydın, günaydın.
Şimdi karnımız çok acıktığı için çekilelim tabii ki de. Melih abi derken boya bak.
<laughs>
Melih abi evet.
Evet aynen.
Evet aynen. Aynen. <laughs> Hadi ya selfie yapalım bari hep beraber. Aa niye almıyor?
Ben mi Veli abi?
<laughs> Melih abi, Sıla ablam.
Ver kanka.
Böyle çekilelim hadi. <laughs> Güzel çıktık inşallah.
Güzel güzel.
Gel sen de çekilelim. Ne oldu?
Ya benim telefonum arka kamerası kırık da.
Ön kameradan çekilelim.
Evet selfie.
Daha güzel çıkar zaten ön kameradan. Bayılacağım açlıktan kız. <laughs> Yemek yemedim ben biliyor musun?
Evet.
Kahvaltı yapmadım.
Al abi sen çeksen boyun uzun yüzünden daha iyi.
<laughs> Boyun uzun diye. Vallahi güzel çıktık.
Sarılabilir miyim bir kere?
Sen manyak mısın? Soruyu görüyor musunuz? Allah. Ne demek, görüşürüz.
Merhaba.
Görüşürüz çocuklar, tanıştığımıza çok memnun olduk.
Görüşürüz.
Şimdi pide yiyeceğiz ve Birgi Katmer pide ve lahmacun evine geldik ama galiba boş yer yok. Bayağı dolu bir yer. Maşallah benimle eve geliyorsun 5. kedim. Aa bak sürtünüyor da hemen.
Ama oturacak yer yok şu an.
Oturacak yer. Arkadaşlar burası çok güzel anlaşılan çünkü oturacak yer yok. Şimdi 3 masa var. Kalkmalarını bekliyoruz oturmak için. Böyle beni zor işler daha çok çeker.
<laughs> Evet, tam olarak.
Yani imkansız ya şu an. O yüzden beklemek zorundayız. Ya beklemeseydim belki beklentim düşük olurdu.
Bir şey soracağım. Ben de en başında imkansızdım, hatırlıyor musun? Uzak mesafeydik.
Evet zaten beni çeken de oydu. Evet.
Nasıl yani? Benim güzelliğim çekmedi mi seni?
Senin güzelliğini de çekti aşkım. Allah.
Herhalde. Ben taşınacağım buraya ya. Vallahi alacağım bir tane ev buradan. Alayım.
Arkandayım.
İstinye ilk 2 saat.
İstinye'ye 2 saat evet olsun. Ben kıymalı pide istiyorum.
Ben de normal kıymalı pide alayım.
O da kıymalı pide yiyecek. O zaman 2 kıymalı pide alıyoruz. Bir tane de sizin dediğiniz buraya özel bir şey varmış. Maydanoz.
Evet.
Azıcık kıyma, biraz peynir. Bilmiyorum, ilk defa deneyeceğiz o lezzeti de. Burada bir tane film çekilmiş.
Dizi.
Yeşil Deniz diye. Dizi değil mi? Yeşil Deniz diye bir tane dizi çekilmiş. Benim Filiz arkadaşım biliyorsunuz oyuncu. Onun arkadaşı oynamıştı. Şimdi hatırladım. Öyle yani bu bilgileri <laughs> vermek istedim.
Evet.
O kadar açım ki şu anda bak. Öyle böyle bir açlık değil. Midem bomboş sanki şu anda arkadaşlar. Öyle bir açlık var şu anda ve çok yol burası. Şöyle mahalle gibi. Mahalle mi değil? Yağmur mu yağıyor? Hah yağmıyor. Çocuk yağmur yağıyor diyor da. <laughs> Bayağı şöyle mahalle gibi bir yerdeyiz ya. Çok araba geçiyor sadece. Ses biraz beynimi ağrıttı. Evet söylesene, kırma kızı ya.
Ama beraber diziyoruz ama gel buraya.
Evet öyle. Tek başına söylemiyor.
Gel buraya evet. 3, 2, 1.
Arkadaşlar günaydın.
Arkadaşlar günaydın.
Evet çok güzel bir yağmur yağıyor.
Başladı evet.
Aşırı güzel bir yağmur yağıyor. Yağmurlu havaları çok severim. Köyleri ayrı severim. Şu anda double sevgi, double aşk yaşıyorum burada.
Otel falan var mıdır acaba buraya? Bir otelde falan mı kalsak?
Kalacağız otel bulup. Otel var mıdır bilmiyorum. Abartmayayım da sen <laughs> sen Allah korusun akmasın da sen. Aa 16-16'ya denk geldim şu an. Annen mi yapıyor?
Aa.
Aa arkadaşlar hediye almışlar bize.
Çok merak ettim lan.
Gel selam ver bari.
Merhaba.
Çok güzelmiş.
Bir şey diyeceğim. Mum mu bu?
Çok güzel kokuyor.
İnanmıyorum.
Ay.
Slime gibi bir de değil mi?
<laughs> O üstü jel olduğu için.
Ana çok güzelmiş.
Peki bunu yakıp kullanabiliyor muyuz? Yoksa süs mü?
Evet.
Yakılıyor bir de.
Yakılıyor evet.
Aa arkadaşlar.
Peki erimiyor mu sonra ya?
Yok, tekrar aynı şekilde kalıyor ve normal
Ay çok güzel.
Bakayım.
mumlara göre daha uzun.
Aa.
Oha seninki tam Halloween gibi. Çok güzel.
Bal kabakı.
Baksanıza. Aa bayıldım. Ya gel, çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Çok mutlu oldum.
Oha kokladınız mı?
Aşırı mutlu.
Çok güzel kokuyor.
Bence siz de bir tadın bundan.
Ödemiş pidesi.
Çok merak ettim.
Ben bir denemek istiyorum ya. Gelmişken bir deneyeyim hatta.
Bu ne lan?
Kokmuyor.
Şöyle bir pide. Oy döktüm.
Senin sakalın yeniden mi yükleniyor? Oha.
Oha.
Ispanak durun be.
Lan.
Bu ne? Börek tadı var lan. Bildiğin börek bu arada.
Ben bunu 7/24 yemezsem adam değilim.
Bayağı iyi, beğendim mi aşkım?
Çok beğendim, bayıldım. Keşke bunu söyleseydim ya, kıymalı söyledim.
Ya zaten kıymalıyı her yerde yiyoruz arkadaşlar.
Ispanak.
Hadi Melih'i anlatma, sen yiyebiliyorsun. Muhatabım değilsin, yeme.
O yüzden sen de yiyeceğim.
Bırak.
Çocuk pidesini yiyor ya. Bu arada bu ıspanak değil, ıspanak tadı var ama maydanoz.
Maydanoz dedi zaten.
Evet sen ıspanak değil mi yiyorsun aşkım? Hayır şey maydanoz o.
Maydanoz.
Evet.
Abi
Çok güzel.
aşırı güzel ya.
Peynir yemeyen bir insan olarak bayıldım.
Kafayı yiyeceğim.
Böyle bir şey beklemiyordum. Yemin ederim gelin yiyin.
Diyecekler ki Serkan orada sadece Sıla'ya ve Melih'e hediye getirdiler bilmem ne falan filan, işte Serkan abi üzülmeyin.
Evet büyük ihtimalle böyle. <laughs>
Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Benim öyle şeyleri hiç, ben çok cins bir insanım, sevmiyorum öyle şeyleri. Ama yine de teşekkür ederim yani.
Benim hediyem Serkan'ın hediyesidir. Hiç sıkıntı yok.
Melih'in hediyesi de benim hediyem. <laughs>
Bu neymiş ya böyle?
Bu inanılmaz, bayıldık buna. Dönüşte paket yaptırmayı düşünüyoruz.
Abi mükemmel, böyle bir şey tatmadım ben ömrüm boyunca tatmadım yani.
Evet. İçecek olarak ne var acaba? Kapalı ayran değil mi? Ama kapalı ayran olsun.
Ben kola alayım. Şişe varsa daha iyi olur.
Şu biraz yumurtalı tarafından yemek istiyorum.
Babo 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 ben üzülüyorum.
<laughs>
Beni ciğerci Apo'ya götüren anaya kurban. Ben mesela bundan sonra buraya gelirim kahvaltıya. Sonra tekrar...
Oha.
<laughs>
2 saat.
Ben şu an mutluluktan konuşamıyorum. Çünkü çok güzel bir lezzetli yemek bulduk.
Ben bunu doymam.
Ve gözüm hala Serkan'ınkinde.
Ama ben bir pul biber istedim ya arkadaşlar. Bir acı biliyorsunuz ki. Oh. Çok acı olsun istiyorum ben de nedense.
Ben de istedim.
Yemin ederim abartmıyorum, her yerde pide yedim. 40 yıllık birikimimle bu pide tamamdır diyorum.
Ben birazdan gelip bir daha bunu yiyeceğim. Yemin ederim.
Bence başka lezzetler vardır orada.
Ama bu ayrı bir şey.
Melih pul biber.